Herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün sizlerle lokum gibi kuzu kaburga ocak üzerinde nasıl yapılır tüm detaylarıyla bunun tarifini paylaşacağım. Birinci önemli püf nokta oda ısısında olması gerekiyor arkadaşlar. Buz olmaması lazım. Mutlaka eğer buzluktan kullanacaksanız önceden çıkararak tamamen çözündüğünden emin olun. Sonrasında hemen soslayalım. Öncelikle dilediğiniz kadar damak zevkinize göre tuzunu ilave edelim. Sonrasında yine damak zevkinize göre karabiber ve kekik ilave edelim. Özellikle bu tarz etlerin ocak üzerinde ızgarada yapacağımız etlerin bence olmazsa olmazıdır kekik. Bol bol kekik ekleyelim. Ben bu şekilde tane kekik kullandım. Elimle ezerek serpiştiriyorum, görüyorsunuz sizler de. Yeteri kadar kekik ekledikten sonra hemen üzerine bir parça şöyle 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirelim. Ve elimiz yardımıyla karıştırarak her bir tarafına bu baharatların gelmesini sağlayalım. Kaburgalarımızı bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Pişirmek için mutlaka eğer mümkünse döküm tava tercih edin. Mümkün değilse de kalın tabanlı bir tavada öncelikle tamamen ısıttıktan sonra iyice ısınmış olan tavamızın içerisine bu şekilde kaburgalarımızı dizelim. Yüksek ateşte iyice ısınmış olan tavamıza dizdikten sonra ateşin ayarını hiç kısmadan bu şekilde yüksek ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Tarifimi bu aşamaya kadar izleyen ve kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarım varsa lütfen daha fazla tarife kolayca ulaşabilmek için öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kaburgaları yerleştirdikten sonra tavamızın geriye kalan kısımlarına dilerseniz benim gibi sivri biber yerleştirerek daha da lezzetini artırabilirsiniz.
Biberleri de yerleştirdikten sonra hemen çevirmeden kaburgaların öncelikle bir tarafının tamamen pişip kızarmaya başlamasını sağlayalım. Bu şekilde mühürlemiş olalım ve suyunu içine hapsedelim arkadaşlar. Sık sık çevirmeden her bir tarafını en az 3-4 dakika bekleterek kızgın tavada tamamen kızarıncaya kadar pişirelim. Bakın hemen göstereyim. Bir tarafı nar gibi kızardı. Bu şekilde çevirdikten sonra diğer tarafını da bir 3-4 dakika kadar bekletelim. Ardından ara ara çevirerek tamamen her bir tarafının kızarmasını sağlayabilirsiniz. Biberleri de çevirmeyi unutmayalım. Çabuk pişeceği ve yanma ihtimalinin yüksek olacağı için etinin yağında güzelce tavada pişmesini de sağlayalım. Serviste de çok çok lezzetli olacaktır. Özellikle ben acı sivri biber tercih ettim. İsterseniz Charleston da kullanabilirsiniz. Ben hemen güzelce kaburgalarımın nar gibi kızarmış aşamasıyla tarifime devam edeceğim. Sizleri sıkmamak için bu aşamayı geçireceğim. Lokum gibi kuzu kaburgalarımız artık servise hazır. Eğer benim gibi döküm tava tercih ederseniz pişirme esnasında bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka tarifte buluşuncaya dek afiyetle kalın.